K bir Max A B S baskısı gördüğünüz gibi hiç tabladan sökmedik. Birlikte sökelim. Desteklerin çoğu zaten olduğu gibi yerinde ayrılıyor. Destek sökmek de bu kadar kolay. Tabii tek elle bu kadar sökebiliyorum ama videoyu kapattıktan sonra söküm işlemine devam edeceğim. Hatta şuraya da alalım. Gördüğünüz gibi. Şuradaki desteğini de alırsak parça tamam oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Kendimiz taradık. Taradıktan sonra modellemesini yaptık. Düzenlemelerini yaptık. Baskısı gördüğünüz gibi. Zımpara, astar, boya hiçbir şey yok. <clears throat> Şöyle koyalım. Bir aracın kapı açma kol kısmı. Ve A B S baskı. Geçmişten de gösterelim kaç saat sürdüğünü. sekiz saat yirmi sekiz dakika. Şu en üstteki şu parça. Parçamız da burada.